Selamlar arkadaşlar. Yol yardımı Haydar Usta. Size bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu arabalara yağ bakımını, araba fark etmez kesinlikle. Arabanın yağ bakımını yaptırdıktan sonra, yağ bakımına gittikten sonra şu kayışı kontrol ettirin. Bak, V kayışı. Bu zincirli arabada da olur. Zincirli arabada da olur. Ondan sonra triger kayışı olan arabada da olur. Bu ikisinde de çıkar. Bu koptu mu kesin yolda kalırsınız. Devir daim kesebilir. Bu koptuktan sonra. Bazılarının devir daimi dışarıda olur. Arabanız hararete biner. Çoğunlukla zincirlilerde çıkar. Evet, triger olup dışarıda olan devir daimler var. Arabanız hararete biner. Ondan sonra direksiyonunuzda sertleşme olur arabanızda. Ondan sonra koptuktan sonra arabanız kayışlıysa, triger kayışı varsa krank kasnağının arasına girebilir. Ondan sonra bu araba sente atlatır. Sente atlattıktan sonra sibop yersiniz, aklınızda bulunsun. Her bakımda kayışlarınızı kontrol ettirin. Araç zincirli bir araç. Hyundai Accent Blue diye geçer. bir altı C R D I motorlardan. Bu zincirli ama bu kayış koparsa vantilatör kayışı bu sefer de zincir atlatır. Zincir atlatır ve arabam hararete biner. Hararete bindikten sonra arabanız conta yakar. Zincir atlatırsa geçmiş olsun. Her bakımda kontrol ettirin. Bakın bu sıfır olanı. Size bir şey göstermek istiyorum. Bakın. Kayışı görüyor musunuz? En ufak bir çatlak bile yok. Bakın. Hiçbir çatlak yok. Bir de buna bakın. Gördüğünüz gibi komple çatlamış. Bu da yeni olanı. Koparsa geçmiş olsun. Koptuktan sonra kesinlikle kesinlikle yolda kalırsınız. Triger kayışını atlatabilir, sentesini, zincirli ise zincirin sentesini atlatabilir. Aklınızda bulunsun. Her bakımda bakın, bu arabaya yağ bakımı yapıyorum. Yağ bakımı yaparken kesinlikle triger tarafını kontrol ediyorum. Bir husus daha var. Kesinlikle sizin kayışınız çatlaksa böyle ve sizinkisi kayışlıysa, triger kayışı varsa bu çatlak olduğu zaman kesinlikle yüzde doksan dokuz sizin triger kayışınızın da ömrü gelmiştir. Yani bunu bir usta triger kayışını değiştirince, gittiğiniz ustanıza güveniyorsanız triger kayışını değiştirince kesinlikle bunu değiştirir.
Yani şeye bırakmaz, şansa bırakmaz. İyi bir usta kesinlikle bunu şansa bırakmaz. Yani burada bu çatlaktan trigerin ömrünü geldiğini bile anlayabilirsiniz. Kesinlikle bu çatlamışsa triger de değişmemiştir diye düşünüyorum. Ha, trigeri değiştirip sonradan değiştirenler var. Onlar satacak olan arkadaşlar. Elden çıkarayım. Şurası düzgün gözüksün.